Evet sayın seyirciler, Türkiye'nin en çok izlenen ve en çok kazandıran yarışması Kim Milyoner Olmak İster Ki'ye hoş geldiniz. İşte ilk yarışmacımız Şehriban Pislik Sever. Şehriban Hanım, hoş geldiniz.
Kenan Bey, hoş bulduk, sağ olun.
Buyurun oturun. Biraz heyecanlıyız sanırım.
Evet, biraz heyecanlıyım Kenan Bey.
İsterseniz hem biraz heyecanınız yenilsin hem de biraz sizi tanıyalım efendim.
Adım Şehriban Pisliksever. Çok temiz kadınımdır, Allah'a binlerce şükürler olsun. Tahsilim, okumam yazmam var. Ev hanımıyım, 5 çocuk annesiyim. Burada halam Ayşe, teyzem Fatma ve evde yatmakta olan kocam Hacı Yatmaz Pisliksever'e Savar'a selam gönderiyorum. Ve bir de komşum Duriye Cazibesi Bitmez'e de selam gönderiyorum. Alsınlar, tamam mı Kenan Bey?
Alırlar Şehriban Hanım. Anladığımız kadarıyla etrafınız tarafından gayet sevilen ve sayılan bir bayansınız.
Evet.
Yarışmaya kiminle geldiniz efendim?
Kız kardeşim Safinaz Yerindar'la geldim.
Hoş geldiniz Safinaz Hanım.
Ay hoş bulduk Kenan Bey.
Biraz da sizi tanıyalım mı lütfen?
Halen bekarım maalesef. Çalışmıyorum. Onun yerine çalışan bir koca istiyorum. 37 yaşındayım. Bana ulaşmak isteyenler program bitene kadar buradan ulaşabilirler.
Anlıyoruz. Sizin derdiniz anlaşıldı Safinaz Hanım. Evet Şehriban Hanım. İşte yarışmamıza hemen başlıyoruz. İlk sorumuz geliyor ekrana. 1000 lira değerinde. Türkiye'de asgari ücret ne kadardır? A. 1000 lira, B. 850 liracık, C. 2000 lira, D. 2500 lira.
Cevap veriyorum. B şıkkı 850 liracık Kenan Bey. Son kararım.
Evet Şehriban Hanım. Cevap verdiniz. İşte hiç durmadan ikinci sorunuz da geliyor. Bu sorunuz da 2000 lira değerinde. 20 liraya haftada kaç çeşit yemek yapılır? A. Erkeksen gel sen yap. B. Malzemeleri pazardan 4 çeşit. C. Ortaya bol sulu bir tencere patates yemeği. D. Malzemeleri komşudan beleş 14 çeşit.
Ay, hep çalıştığım yerden geliyor. Çok sevindirik oldum Kenan Bey. D şıkkı. Komşudan beleş 14 çeşit.
Yarışmaya gerçekten çok hızlı başladınız. İşte üçüncü sorunuz da hemen geliyor. 3000 lira değerinde. Eskiden Anadolu'da kadınlar başları ağrıdığında ne yaparlardı? A. Ekmeği çiğneyip başlarına yapıştırırlardı. B. Tülbenti kafalarına sarıp kasa yaparlardı. C. İmdat majezik. D. Aman doktor da neymiş, Fatma teyzeye okuturuz geçer.
Karar veremedim şimdi Kenan Bey. Burada seyirci joker hakkını kullanmak istiyorum.
Tabii ki Şehriban Hanım. Seyircimiz Şehriban Hanım seyirciye jokerini kullanma hakkını istedi. Evet, biz de seyircilere sorumuzu soruyoruz. Ancak butonlarımızda bir arıza olduğu için seyircilerimiz cevabı lütfen sesli versinler. Evet, soruyorum sorumu. Eskiden Anadolu'da kadınlar başları ağrıdığında ne yaparlardı? A. Ekmeği çiğneyip başlarına yapıştırırlardı. B. Tülbenti kafalarına sarıp kasa yaparlardı. C. İmdat majezik. D. Aman doktor da neymiş, Fatma teyzeye okuturuz geçer.
B.
Evet Şehriban Hanım. İzleyicilerimizin cevabı B şıkkı yönünde. Sizin de son kararınızı alabilir miyiz acaba?
İzleyicilerimize güveniyorum. 5 son kararım Kenan Bey.
Bravo Şehriban Hanım. İsterseniz burada biraz daha heyecanınız geçsin. Safinaz Hanım'la sohbet edelim. Safinaz Hanım, ablanız çok iyi gidiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Ben ablama güveniyordum zaten.
Evet.
Ha bir de eş adaylarımın evi olsun, arabası olsun, sabit maaşı olsun ve bir de saçı olsun istiyorum Kenan Bey.
Allah da yardımcınız olsun diyorum ben size. Evet Şehriban Hanım. İşte 20 bin liralık baraj sorunuz geliyor. Türkiye'de görme engellilerin işsizlik sorunu ne zaman bitecek? A. Nasip kısmet. B. Öteki tarafta. C. Allah bilir. D. Halimize şükredeceğiz.
Of. Çok zor bir soru.
Evet.
Siyasetten de hiç anlamam. Yemek işleri, temizlik işleri tamam kolay kadınların kaderi de siyaseti bilemedim ben şimdi. Burada da telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Tabii ki Şehriban Hanım. Kime bağlanmak istiyorsunuz efendim?
Evde yatmakta olan ve her zaman da yatar vaziyette olan kocam Hacı Yatmaz Pislik Sever'i aramak istiyorum. Aslında soyadımız Pislik Savar ama kocam kendiyle barışık olduğu için pisliklerini de seviyor maalesef.
Evet Şehriban Hanım. Hemen bağlıyoruz.
Zırrrr, zırrrr.
Alo. Kimsin lan? Ses versene kardeşim. İnsan uykudan uyanırsın da ses vermiyorsun.
Sizi kışlık uykunuzdan uyandırdığımız için özür dileriz Hacı Yatmaz Bey. Kenan Lamba ben. Kim Milyoner Olmak İster ki yarışmasından arıyorum. Eşiniz şu anda bizimle Yarışıyor ve 20 bin liralık bir baraj sorusunda takıldı. Size sormak istiyor efendim. Hazır mısınız?
Lan! Lan Şehriban! Kenan kim lan? Rakı bitmiş, rakı nerede? Rakı bekliyoruz sabahtan beri. Ben seni rakı almaya gönderiyorum, sen televizyonlara çıkıyorsun. Öldüreceğim ulan seni. Namus cinayeti işlettin lan bana. Ablaların at yarışı kuponlarını yaptırdın mı lan sen? Bak bir yatırma. Vallahi günlük rütünden hal yemek zorunda kalacaksın akşam. Benden günah gitti.
Severek evlendik biz. Özel hayatımız kimseyi ilgilendirmez. Kocam, Erin, Erhin, sen bu soruyu bil, ben sana at alacağım at. Soruyorum şimdi. Görme engelli, işsizliği ne zaman bitecek?
At yarışından para çıkınca sen akşam eve gel, ben sana göstereceğim.
Evet sayın seyirciler, programı burada bitirmek zorundayız çünkü birileri utanabilir. Safinaz Hanım, yarışmamız bitmeden önce son söyleyeceğiniz bir şeyler var mı acaba?
Kenan Bey, hatlar çok yoğun olduğu için beni arayanları düşürmediler sanırım telefonları.
Yok, kimse aramadı efendim.
Şunu da söyleyeyim. Eş adaylarım evin tapusunu üzerime yapacak.
Oo.
Arabanın tapusunu üzerime yapacak. Kaynanamı da eltimin üzerine yapacak. Bence sorunun cevabı bu olmalıydı. Ablamla eniştemi esefle kınıyorum. Kenan Bey.
Ne? Efendim, ha.
Sizin eviniz var mı?
Ev mi? Ev var, ne olmuş ki? Ne olacak? Ev var.
Arabanız var mı?
Araba mı?
Evet.
Var, araba da var. Ne oldu ki?
Kenan Bey, sizin saçınız da var.
Programı burada bitirmek zorundayım efendim.